Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz gazeteci, yazar, televizyon programcısı Şaban Özdemir. Şaban Özdemir, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Cengizhan Hocam, sağ olun. Hoş bulduk.
Ee, tabii öncelikle e, sizin medya dünyasına girişiniz nasıl oldu? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Tabii ki e, ben sizin önceki yayınlarınıza da bir göz atma imkanım oldu. Birçok sunucu arkadaşımızın, spikerin, e, bu alanda mesleğini icra eden, aslında mesleğini icra eden arkadaşlarımızın hepsine baktığımızda aslında e, ileriki yıllarda hangi alanlarda bir şeyler yapacağıyla ilgili bir ipuçları var. E, burada önemli olan o ipuçlarını fark edebiliyor olmak. E, en önemli ayrıntı bu. Yani şunu demek istiyorum e, hocam ben. E, insanın yetenekleri var, e, ehil olduğu alanlar var. Sadece bunların farkında olması ve o alana yatırım yapıyor olması lazım. Ben de küçüklükten beri aslında bu alana eğilimin olduğunu küçük yaşlarda e, ben ve çevremdekiler e, fark edebildi. Küçükken bana şarkılar söylettirirlerdi. Böyle toplulukların karşısına çıkıp oralarda e, şarkılar söylerdim. Çok da beğenilirdi. Şu an tabii sesim e, şarkı söylemek üzere o kadar e, <laughs> iyi değil ama biz de sesimizi daha farklı alanlarda, daha farklı platformlarda kullanıyoruz. E, oralarda ben aslında insanların, toplumun karşısında e, oluyor olmaya başladım. Ve bu bana keyif de vermeye başladı. E, dolayısıyla bu yönde çevrem de, ailem de beni çok destekledi. Daha sonra lise yıllarında da bu devam etti. Bu bahsetmiş olduğum yaş aralığı yedi on aslında ilköğretim döneminde. Ortaokul ve lise düzeyinde de bu ve benzer şeylerim, çalışmalarım ve gayretlerim devam etti. Üniversite aşamalarında, yani lise son üniversite aşamasında hep iletişim fakültesi istiyordum ben. İletişimle ilgili bir şeyler yapacağım.
Evet.
E, ayna karşısında elimde kalemlerle bir şeyler söylerdim. E, kendimi anlatmaya gayret ederdim vesaire. Aslında e, yeteneklerimin olduğunu fark ettim. Çevrem de bu bağlamda e, beni destekledi. Bir ayrıntıya dikkat çekmek isterim hocam özellikle. İnsanlar bazen kendi yeteneklerinin, becerilerin farkında olamayabiliyor. Siz de aynı zamanda bir eğitimcisiniz. Bunu çok iyi biliyorsunuzdur. Ee, çok sayıda öğrenci arkadaşımızla bir arada bulunuyorsunuz. Aynı zamanda medyadaki e, gelişmeleri, kişileri tanıyorsunuz. Onlarla bu şekilde benzer söyleşiler, sohbetler gerçekleştiriyorsunuz.
Şu var, çevremizdeki birkaç insan sizinle ilgili e, aynı fikirleri ve düşünceleri paylaşıyorsa aslında siz de o bağlamda bir beceri ve yetenek olduğunun göstergesi olmuş oluyor. Dolayısıyla buna dikkat ediyor olmak lazım. Daha sonra İletişim Fakültesi hep istiyordum. Bütün tercihlerimi İletişim Fakültesi yaptım. İletişim Fakültesini ilk olarak kazanabiliyor olmam mümkün değildi. Ee, çok başarılı bir öğrenci değildim akademik hayatımda. Hayat başarısıyla akademik başarıyı tabii karıştırmamak lazım ama akademik başarım çok iyi değildi. Ee, ilk olarak radyo televizyon programcılığı ön lisans eğitimini kazandım. Orada çok fazla bir şey yapamadım aslında. Daha sonra İletişim Fakültesini tekrar sınava girerek kazandım. İşte o dönemde e, televizyonculuk dünyasına da atılmış oldum. Konya'da okudum. Orada Kon T V'de, Konya Televizyon'da yedi sekiz yıl kadar görevler aldım. Haber merkezlerinde farklı televizyon programları, yapımcılığı, sunuculuğu, ana haber bülteni sunuculuğu gibi e, birçok yerlerde e, yer aldık ve bugüne geldik hocam. Yani böyle başladı diyebiliriz.
Evet, evet. Tabii e, oradan sonra tabii uzun zamandır da yine ekranın e, en istikrarlı eğitim programlarından birini hazırlayıp sunuyorsunuz. Yine e, uzun zamandır tabii e, akademik pek çok etkinlikte moderatör olarak, sunucu olarak yer alıyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda tabii her mesleğin e, iyisine dair emareler vardır. Bir takım öne çıkarılan noktaları vardır. E, siz e, iyi bir sunucuyu tarif ederken neleri öne çıkarırsınız? Sizce iyi bir sunucunun özellikleri nelerdir?
Cengiz Hocam şöyle, Cengizhan Hocam şöyle ben bahsetmek isterim. Benim aslında yapmış olduğum birkaç, siz biraz önce ifade ettiniz, yazarlık tarafı var, sunuculuk var, spikerlik var, moderatörlük var, birçok alanda. Ben ve asıl alanımda gazetecilik aslında, televizyon gazeteciliği.
Evet.
Ben şunu vurgulamak isterim. Mesleğimde de bunu gördüm. Bir kere en önemli meziyet ve beceri bence iyi bir dinleyici olmak lazım. İyi bir dinleyici olmaktan geçiyor. İyi bir sunuculuk, iyi bir spikerlik, iyi bir gazetecilik, iyi bir moderatörlük. E, Çünkü şöyle bir düşünelim. Yani niçin bizim e, bir ağzımız var da iki tane kulağımız var? Öyle değil mi hocam?
Evet.
Dolayısıyla e, daha çok dinleyip daha az konuşabiliyor olmak lazım. E, Çok konuşmak değil, nitelikli, doğru zamanda, doğru vakitte kendini anlatabiliyor olmak lazım. İyi bir dinleyici olmak aynı zamanda karşımızdakini iyi bir şekilde anlıyor ve e, onun o doğrultuda bir sohbet veya bir programsa program, bir söyleşi ise söyleşi gerçekleştiriyor olmak lazım. Ama biz özellikle yirmi birinci yüzyılda dinleme becerimizi kaybetmiş olduğumuzu düşünüyorum. Hatta bununla ilgili bir yazım da vardı. Belki merak edenler okuyabilir. Kaç dilde dinleyebiliyoruz diye bir yazı yazmıştım hocam.
Evet.
Hep, hep şu konuşulur ya, kaç dil biliyorsun? Ya kaç dil bilmek tabii ki önemli ama kaç dilde de dinleyebiliyor olmak lazım. Ya kastım bu tabii, farklı dinleme yöntemleri vesaire var ama Burada iyi de bir dinleyici oluyor olmak lazım. C E O'lara bakalım mesela. C E O'lar e, dünya şirketleri, marka değeri olan yüksek şirketleri, bunlar yönetebilen insanlar. Yani hayata bakışları çok farklı. Bunlar bile mesela günlükleri, günlerini şöyle değerlendiriyorlar Cengizhan Hocam. Bir saat e, okurlar, iki saat konuşurlar, altı sekiz saat aralığında da bunlar dinlerler. İyi bir dinleyiciler. Başarılı insanlara bakın, iyi e, hatip olabilirler ama aynı zamanda da çok iyi dinlemeyi başarabilen ve becerebilen insanlardır. Dinlemeyi biraz uzattım ama e, benim için çok değerli.
Çok önemli, evet.
Bir, bir de örnek vereceğim hocam size. T R T'nin eski spikerlerinden sizler de bilirsiniz. Mesut Mertcan vardır. Adanalı bir ailenin çocuğu İstanbul'a geldiğinde, ki benzer bir durumu ben de yaşadım doksan dört yılında İstanbul'a geldiğimde Trabzon'dan şive vardı bende. Gelirim, gidiyorum, ne yapaysın gibi e, kelimeler kullanırdım ve beni de çok e, tiye alan arkadaş çevrem oldu. Ki Mesut Mertcan da aynı şekilde T R T'deyken e, Galatasaray Üniversitesi, Galatasaray Lisesi'ne geliyor. Adanalı bir ailenin çocuğu. Herkes onunla dalga geçiyor. Ne yapıyor? Yılmıyor, bıkmıyor. Ses kayıt cihazı alıyor. Parada, yani harçlıklarını toplayarak bir ses kayıt cihazı alıyor ve öğretmenlerinin derste sesini kaydederek akşam yurduna, yatakhaneye gittiğinde onları taklit ediyor hocam. Bu ne demek?
Evet.
İyi bir dinleyici, iyi bir kulak terbiyesi oluyor olması lazım. Sunucuların, spikerlerin e, dolayısıyla iyi de bir dinleyici olmaları gerekiyor. Bu çok e, mühim bir şey. Çok okuyor olmaları gerekiyor. Çok araştırma yapıyor olmaları gerekiyor. Yenilikçi, inovatif olmaları gerekiyor. İyi bir ekip çalışmasına yatkın olmaları gerekiyor. E, çok başarılı, bireysel başarıyı lütfen bir kenara bırakalım. Bireysel başarı çoğu zaman fayda sağlamıyor. Çok iyi spikerler, çok iyi sunucular var ama iyi bir ekip e, işine uyum sağlayamadığı sürece tek başlı başarı ya televizyonculukta, gazetecilikte sizler de biliyorsunuz, ekibin başarısı vardır hocam.
Evet.
E, bireysel başarı bir yere kadar sizi götürür, ondan sonra maalesef infilak eder. Dolayısıyla e, iyi de bir ekip çalışmasına e, uyum sağlayabiliyor olmak gerekiyor ve soğukkanlı da olabilmeyi başarmak gerekiyor.
Evet. Evet, altını çizdiğiniz noktalar gerçekten de önemli.
Diksiyon falan söylemiyorum hocam. Onları zaten e, gayret edecekler, çabalayacaklar, e, öğrenecekler. E, bunlar başka. Benimki biraz daha kişisel kişilik özellikleriyle ilgili.
Evet. Tabii e, baktığınız zaman işte her mesleğe dair e, bir stres unsuru vardır, zorlukları vardır, e, noktaları vardır. Tabii siz e, özellikle baktığınız zaman medyayı, iletişimi bir bütün olarak düşündüğümüz zaman bu sektördeki zorluklar, stres noktaları nelerdir? Buna dair neler söylersiniz?
Hocam yaşam koşulları itibariyle gelişmiş ülkelerle ülkemizdeki medya sektörünü, e, bu alandaki yani alanları değerlendirecek. Tabii Türkiye onlara göre biraz daha geri. Ama Türkiye mevcut şartlarını da değerlendirmek gerekiyor. Stres kaynakları, e, iyi bir yaşam seviyesine maalesef basın sektöründe yer alan tüm arkadaşlarımız sahip olamayabiliyor. Zemin çok kaygan, risklerden bir tanesi bu. E, Çok iyi, çok başarılı olabilirsiniz ama zaman zaman bazen şey de oluyor, başkasının tanıdıkları sizin yerinize gelebiliyor. Buna da şahit olabiliyoruz. Onun haricinde risklerden biri de özellikle canlı yayınlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Soğukkanlı oluyor olmak lazım. Canlı yayınları iyi yönetebiliyor ve modere edebiliyor olmak lazım. Çünkü her an her şeyle karşılaşabilirsiniz. Benim başıma da çok fazla geldi canlı yayın kazaları. Belki ilerleyen dakikalarda bunları da konuşabiliriz zamanımız olursa.
Evet.
E, ama e, yani bu bağlamda riskleri tabii ki her meslek grubunda olduğu gibi bizim de var. Mesela e, radyasyona fazla maruz kalıyorsunuz televizyonculukta. E, çünkü vericilerin içinde oluyorsunuz. Şu an üç G cihazları var. üç G, dört G, beş G cihazlar var artık biliyorsun. Canlı yayın araçlarının yerine geçti. Muhabir arkadaşlarımız e, ve kameraman arkadaşlarımız sırtlarına taktıkları o çantalarla canlı yayınlarını yapıyorlar artık. O canlı yayın arabaları kalktı. Tamamen sırtına sadece bir ders çantası, hatta daha da küçük olanları var.
Hı hı.
Alıyorlar ve Türkiye'nin dört bir tarafına yayılıp oradan canlı yayın yapabiliyorlar. E, bunlar da riskli e, olan e, biri ki mesleki hastalıklarımız vesaire de zaman zaman çıkabiliyor hocam.
Evet. Evet. E, tabii değindiniz. E, tabii illa kaza olsun anlamında değil ama böyle ilk aklınıza gelen anı hangisi olurdu sunuculuğa dair?
E, şöyle hocam, birkaç tane krizim vardı. İyi bir kriz, e, bu arada sunucularda ve spikerlerde bulunması gereken özelliklerden biri de yine geriye dönük bir öneride bulunmak isterim. İyi kriz yönetebiliyor olmak lazım. Gerçekten soğukkanlı ve krizi iyi yönetebiliyor olmak lazım.
Hı hı.
Hiç unutmam, e, Ülke T V Hayat Tercihleri programımızda e, bir konuğum vardı ve e, şoför onu uzak, farklı noktalardan televizyon kanalına getirdi. E, on biri on geçe yayının başlıyor. Saat on biri sıfır yedi geçiyor. Asansörden konuğum indi. Makyajı hiçbir şekilde yapılmadı. Ben hazırım ama o hiçbir şekilde hazır değil. Sadece yayına, canlı yayına iki buçuk üç dakika kadar vakit kaldı. Tabii gerildi. Nöroloji uzmanıydı bu. E, bu alanda biraz nörobilimi konuşacaktık. Hiç unutmam.
Evet.
Çok gerildi. E, dolayısıyla bir de yayını yürütmeniz ve sürdürmeniz gereken bir alan var. Yani geriye sayım başladı. İki buçuk dakika sonra yayındasınız. Daha makyajı var. Bu asansörden indiğinde hocamız çok gergin bir şekilde ben bu şekilde yayına çıkamam. Ne yapacağım? Ben şimdi izleyicinin karşısına bu şekilde çıkamam. Kendimi ifade edemem. Bir çok gerildi. Haklı olarak. Haklı gerekçeleri de vardı. Halbuki e, şoför değil, ondan kaynaklı gerekçelerle geç geldi. O farklı bir lokasyondan tarif etmiş güzergahtan.
Evet.
E, dolayısıyla geç geldi ama Orada soğukkanlı olmak, hocam dedim, lütfen sakin olun. Bakın stres yapmanıza hiç gerek yok. İki buçuk koskocaman iki buçuk dakika daha vaktimiz var. Halbuki iki buçuk dakika çok kısa, göz açıp kapayınca geçer. Ama ben rahatlatmak için hocam dedim koskocaman iki buçuk dakikamız var. Ben şimdi size güzel bir çay söyleyeyim, güzel bir kahve söyleyeyim. Bu arada da makyajınızı yapalım. Yayınımızı duyurduk. Bir haftadır anonslarını geçiyoruz. Birazdan yayınımıza başlamış olacağız. Sakin olun. İnşallah güzel bir yayın sizinle gerçekleştirmeyeceğiz. Olur, olur diyerek onu biraz yumuşattım ki aynı şekilde canlı yayına başladığımızda hemen ona söz vermedim. Onu biraz daha sakinleştirdim ve biraz daha o atmosfere alışmasını sağladım hocam. Dolayısıyla böyle bir krizi atlatmış oldum.
Evet.
Bir de muhab- bir de muhabirlik ve gazetecilik dönemimde bir hikayem var. Onu da paylaşmak isterim.
Tabii.
Bu alana, bu alana atılacak olanlar, Konya Selçuk eğitimi aldım. Konya Selçuk Üniversitesi'nde. Kon T V'de çalıştığım dönemlerde Zümrüt Apartmanı faciası vardı. E, Cengizhan Hocam belki duymuşsunuzdur. doksan iki kişi hayatını kaybetmişti. Dünyanın gündemine oturmuş bir olaydır o dönemde e, ve çok konuşuldu. Bütün medya mensupları oradaydı. E, aradan tabii olay bitti, enkaz kaldırılmaya çalışıyor vesaire. Birkaç hafta sonra ben olay yerine gittim. Bir fizibilite yapıp olay bütünleme, ya dosya bir haber çalışıyordum. Tam çekim yaparken biri yanıma geldi. Elimde kameram var. Bana dedi ki ne çekiyorsun? Dedim hocam işte ben böyle etrafı çekiyorum, binanı çekiyorum, enkazı çekiyorum vesaire. Beni bir tuttu başımdan böyle çevirmeye başladı hocam. Ben bunu öğrenci arkadaşlarım, iletişimden öğrenci arkadaşlarımıza da anlatıyorum.
Evet.
Ama elimde kamera, ben adamla birlikte dönüyorum hocam. <laughs> Bu şekilde dönüyorum.
Evet.
Dedim ki bir dakika lütfen sakin olun. Bakın dedim ben mikrofonumu gösterdim Kon T V. Siz Konyalısınız, ben sizin televizyonunuzum, ben sizin sesiniz olmaya için buradayım ve ne istiyorsanız bana söyleyebilirsiniz. O tabii o dönemde ana akım mecra, kanal, yani birçok kanala, ulusal kanala e, şey tabii onu suçlamışlar müteahhit firma olarak suçladıkları için böyle bir sıkıntı e, yaşadı.
Evet.
O şekilde o süreci de atlattık.
Evet.
Canlı yayın kazalarımız vesaire de var hocam ama e, süremiz o kadar uzun diye.
Evet. Evet. E, tabii e, uzun zamandır özellikle Hayat Tercihtir. E, Türkiye'de eğitim programcılığı anlamında önemli bir program. Uzun zamandır devam ediyorsunuz. E, bu anlamda neler söylersiniz? Tabii tematik programlar aslında çok önemli. E, ülkemizde e, özellikle tabii ilerleyen safhalarda, hani ilk başlarda olmasa da haber kanallarının da sayısının artmasıyla e, bu tip bilgi içerikli e, tematik e, programlar e, çok daha önem kazandı. Bu anlamda eğitim programcılığı anlamında neler söylersiniz?
E, şöyle söyleyeceğim Cengizhan Hocam, siz de bir eğitimcisiniz aynı zamanda. E, çok iyi biliyorsunuz bu sahayı. Benzer programları sizler de gerçekleştiriyorsunuz. E, şu anda bir eğitim programı da yapmış oluyoruz öte yandan.
Tabii.
Yani bu alana ilgi duyan kişilerin eğitimiyle ilgili. Eğitim sadece dört duvardan şey değil, ibaret olan bir alan değil.
Tabii.
Yaşam boyu eğitimden bahsediyoruz artık günümüzde. İnsanlar her yaşta eğitim alabilecek hale geldi. Yani üniversitelerin yapısı şu an tartışılıyor dönüşümüyle birlikte, özellikle bu koronavirüs dönemi sonrasında e, nereye evrileceğiyle ilgili öngörüler var, fütürist yaklaşımlar vesaire de var. E, dolayısıyla eğitim öteden beri hep e, önemli olan bir alan. Ben özellikle e, bunu söylüyorum. E, bir de şöyle değerlendiriyorum. Geçtiğimiz günlerde bir yazarda okumuşum, Sinan Canan hocamızın kitabından. E, dijital dijital çağda, dijital çağda gelecekte insan kalmakla ilgili yokluk ve çokluk. İki kavram var burada hocam.
Evet.
Yani yokluk kavramı, önceden yokluk vardı. Bilgiye çabuk ulaşamıyordunuz. Şimdi çokluk var ama çokluk içinde de nitelikli ve gerçek bilgiye ulaşmak lazım. O kadar çok bilgi kirliliği var ki bugün sosyal medyaya giriyorsunuz, hiç alakasız olmayan içeriklerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla iyi rehberlere ihtiyaç var yirmi birinci yüzyılda. Bunu da sağlayacak olanlar tabii ki televizyon kanallarındaki eğitim programları. E, o kadar çok bilgi bombardımana maruz kalıyoruz ki burada öğrenci arkadaşlarımız veya ebeveynlerimiz, yetişkinlerimiz neyi alması gerekiyor? Dolayısıyla burada bir filtre işlemi gerçekleştiriyor olmak lazım.
Evet.
Burada en iyi yapacak olan e, kişiler eğitimciler, eğitim programları, konuk aldığınız uzmanlar, profesyonelleri. E, tabii ki onlar bu işi en iyi yapabilecektir ama Türkiye'de eğitim programları maalesef reyting kaygılarını sizler de biliyorsunuz Cengizhan Hocam.
Tabii.
E, dolayısıyla reyting kurbanı oluyorlar. Ben programlarımı Hayat Tercihtir bir dönem artı eksi programı yapıyordum Ülke T V ekranlarında. Şimdi dönemsel Hayat Tercihtir programları yapıyoruz. Daha çok üniversite öğrenci arkadaşlarımıza meslek seçimi, kariyer planlama, ilgi, alaka, yani becerili olduğu alanları onlarda farkındalık oluşturmak için yaptığımız. Evet, reyting kaygımız yok. Üç kişiye bile temas edebilirsek, beş kişinin hayatına bile dokunabilirsek bizim için önemli olan bu diyerek hala programlarımızı e, sürdürüyoruz. Maalesef hak ettiği yerde değil Türkiye'de eğitim programları, televizyon kanalları e, eğitim kuşaklarına çok fazla e, yer ayırmıyorlar. E, üzgünüm. E, İnşallah artar. Daha da fazla artması gerekiyor.
Evet, inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah. Ee, Şaban Özdemir, çok teşekkür ediyoruz biz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok güzel, çok verimli bir programdı. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun. Biz de çok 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 mutlu olduk. Ee, son olarak hayata dair, eğitime dair, televizyonculuğa, medyaya dair neler söylersiniz? Son sözleriniz neler olur bizim için?
Şöyle diyeyim, isterseniz bu alanda kariyer planı olan kişilerle ilgili birkaç önerim olsun. E, genelde ben de bu alana girme arifesinde olduğum dönemde bana dediler ki, bir dakika, ya bu alan ta eskiden mi, yirmi yıl öncesinden bahsediyorum, on beş yıl öncesinden, bu alanda tanıdığınız var mı?
Dayınız var mı? Eğer bunlar varsa bu alanda başarılı olabilirsiniz. Sizler de biliyorsunuz. E, hayır. Eğer bu alanda yeteneğiniz varsa, kendinize güveniyorsanız, gayret edip çalışıp başaracağınıza olan inancınız ise tamsa lütfen e, hayallerinizin peşinden gidin. Hiçbir benim hiçbir tanıdığım yoktu. Şu an bulunduğum pozisyon belki birçoğunu tatmin edebilir veya etmeyebilir. Ama ben e, çok memnunum. Dolayısıyla buralara tırnaklarımla geldim, kazıdım. Hiç dayım yoktu. Çok gayret ettim, çaba sarf ettim hocam. Belki başka programlarda ayrıntılı da konuşabiliriz ama hayallerinin peşinden gitsinler. Bu alana ilgi duyuyorlarsa televizyonculuk, sunuculuk, spikerlik, gazetecilik ne olursa olsun e, bu alanda bir idol belirlesinler, o idolleri takip etsinler, e, biyografilerini okusunlar, neler yapmışlar, hangi aşamalardan geçmişler. Onlar için bu söylediklerim iyi bir kılavuz olacaktır hocam. Bu kadar söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Tekrar görüşmek üzere diyoruz inşallah.
Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz gazeteci, yazar, televizyoncu Şaban Özdemir'di. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.